Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Merhabalar. Sen hocam nasılsınız? Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun. Dedik bugün Rizespor'umuzda sizleri bir ziyarete gelelim. AK Parti Merkez İlçe Teşkilatı olarak. Başarılar diliyoruz sizlere de.
Geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Fotoğraf çektirelim mi?
Çektirelim hep birlikte.
Hadi arkadaşlar bir fotoğraf çektirelim. Bir, iki,
Her sabah çocuklar şimdi burada her sabah uyandığında aynı zamanda hayallerine uyanıyor. Deniz.
Burayı kapalı edeceğim, orayı kapatacağım.
Anladım. Çok güzel olur burası da. Güzel alan da var burada çünkü.
Şimdi kendine ait e, masası.
Selamünaleyküm. Nasılsınız hocam? Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Masa tenisimiz olacak.
Güzel. Abi nasılsın? Sağ olasın. Nasılsınız? İyisiniz? Yakışıklı.
Nasılsın abi?
Memnun oldum. Allah razı olsun. Sağ olasın. Tamam. Başarılar diliyorum. Allah kolaylıklar versin.